Şu anda aslında bir plansızlık ve programsızlığın tam da sergilendiği bir yerdeyiz.
Okullarda bitirilmiş, neticelenmiş, %100 tamamdır denilecek bir çalışma ortada yok.
Yeni eğitim öğretim yılının açılışına bir aydan kısa bir süre kaldı. Okullarda hala çalışmalar devam ediyor. Kimisinde güçlendirme, kimisinde yeniden yapım, kimisinde ise eğitim konteyner kentlerde devam edecek ve oralarda da yeni sınıflar kurulmaya, yeni ek binalar yapılmaya devam ediyor. Bugün Meral Vedat Ertüngü Lisesi'ndeyiz. Yanımızda Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası yetkilileri var. Şimdi hem orta eğitimdeki okullardaki genel durumu hem de ki bu okul özelindeki son durumu kendilerinden alacağız. Ve genel seyre, yeni eğitim öğretim yılına orta öğretim ne kadar hazır, bunların cevaplarını dinleyeceğiz. Gördüğümüz gibi yeni bir ek derslik yapımı var bu bölgede, Meral Vedat Ertüngü Lisesi'nde. Aynı zamanda geçtiğimiz yılda ve ondan önceki senede konteyner sınıflarda eğitim burada devam etti. Hem bölgenin yetersizliği hem de ihtiyaçtan kaynaklı bir durumdan bahsetmiştik. Son durumu orta eğitimdeki bizlere aktarabilir misiniz?
Elbette. Evvela şunu ifade etmek istiyorum. Bugün itibariyle İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Abdullah Ekinci, ülkemizdeki deprem riskinin büyüklüğüne bağlı olarak bizi yönettiğini iddia edenlere afet riski olan binalarla ilgili yasanın bir an önce geçirilmesi gerekliliğini basınla paylaştı. Sayın Ekinci'nin ve diğer konuyla alakalı uzmanların ülkemizin deprem riskliliğine dair defalarca uyarılarına rağmen maalesef istendik seviyede bir adım atılmamıştır. Biz Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası olarak Şubat 2023'te Anadolu'da gerçekleşen depremin yarattığı sonuçlar akabinde ülkemizdeki noksan çalışmaları defalarca dile getirdik. Bir kez daha şunu vurgulamak istiyoruz. Şubat 2023'teki depremden sonra ve acı kayıplarımızdan sonra ülkemizde 1 Haziran 2023 ile 31 Ocak 2024 tarihleri arasında Deprem vergisi başlığı altında yurttaşlardan vergiler toplandı. Bu toplanan vergiler ile özellikle kamusal eğitim alanlarındaki riskli binaların tadil edilmesi, güçlendirilmesi veya yeniden yapılmasına dair adımlar atılacak sebebi gösterilerek 1 milyar Türk lirasına yakın para toplandı. Söz konusu 1 milyar Türk lirasının o dönemde yaklaşık olarak 1,5 yıl önce toplanan paranın fiiliyata geçmesiyle ilgili bir deprem komisyonu, Başbakanlığa bağlı bir deprem komisyonu oluşturuldu. Ancak geçen süre içerisinde maalesef kamusal eğitimle alakalı okullarda tamamlanmış herhangi bir çalışma, bitirilmiş, neticelenmiş, %100 tamamdır denilecek bir çalışma ortada yok. Diğer yandan 1 milyar Türk liralık verginin dövize endeksli inşaatla alakalı erimesi herkes tarafından malumdur. Hemen hemen %30'luk bir erime söz konusu. Bu 1 milyar Türk lirası ile yapılabilecek inşaatların alım gücüne dair üçte birlik bir erime herkes tarafından biliniyor. Diğer yandan biz bu konuya dair, yani 50 binden fazla öğrencinin, 5 binden fazla öğretmenin kamusal eğitimi vermeye çalıştığı binalara dair tespitlerin bilimsel olarak yapılmasına rağmen, defalarca riskli deprem kuşakları üzerinde bulunmamızı vurgulamamıza rağmen, bu çalışmaların ivediliğini sürekli dile getirmemize rağmen maalesef gerekli adımlar atılmadı ve atılmıyor. Az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi şu anda Meral Vedat Ertüngü Lisesi'nde bir inşaatın önünde bulunmaktayız. Bu konuda daha 3 yıl önce, 3 yıl ya oldu ya olmadı bu okulumuzun kamusal hizmete açılışı bağışçı, yurtsever insanlar tarafından. Ancak yetersizliğinden dolayı sizlerin de görüntülerini almış olduğumuz bu inşaat süreci Ağustos'un ortasını aşıp bir aylık bir süre kalmamışken temel pozisyonunda bir binalar silsilesini gözlemliyoruz. Sebep yetersizlik. Hangi yetersizlikten dolayı? Nüfusun artışı. Peki bizi yönettiğini iddia edenler nüfus sayımı yapılmasını gündeme getiriyorlar. Bu ülkede nüfus sayımı, reel nüfus sayımının yapılması 15 yıl önce, yuvarlak hesap 15 yıl önce gerçekleştirildi. Yapılan nüfus sayımlarının neticelerinin de güvensizliği, güvenirliliğinin olmayışı ortada. Bir ülke ki nüfusu politik bir unsur olarak kullanılacaksa, söz konusu nüfusun şeffaf bir şekilde açıklanmayışı, bilinmeyişinin devlete ait planlamaların noksanlıklarının sonuçlarını burada görüyorsunuz ve kurumların diğer unsurlarında da nüfusun bilinmeyişinden, ortaya sağlıklı bir şekilde konulmayışından yaşanan sıkıntılar ortadadır. Bu okul özelinde veya diğer okullarımız özelinde günübirlik kısa süreli çözümler üretilmeye çalışılıyor. Nüfusu eğer sağlıklı bir şekilde değerlendirmezsek uzun vadeli veya orta vadeli planların yapılmayışının maalesef acı sonuçlarını yaşamak kaçınılmazdır. Dediğim gibi, az önce ifade etmeye çalıştığım gibi konu sadece eğitimle alakalı değil. Bugün ülkemizdeki su sorunundan çevre sorununa, inşaat sorunundan altyapı sorunlarına, tarımdaki noksanlıklarımızdan suç oranlarına kadar ve sayılabilecek uzun bir listenin tümünün temelinde yatan aslında politik bir argüman olarak kullanılan nüfusun net bir şekilde planlamada kullanılmayışının sebebidir. Dolayısıyla biz nüfus verileri sağlıklı bir şekilde masaya yatırılıp eğitim özelinde söylüyorum, yıllardır dile getirmemize rağmen altyapı sorunlarının, diğer yandan beşeri eksikliklerin, okullarımız bir ay sonra açılıyor. Halen daha bizler Kamu Hizmeti Komisyonu'nun kaç tane öğretmen alacağını net bir şekilde bilemiyoruz. Bununla ilgili kavga vermeye çalışıyoruz aylardır. Diğer yandan gördüğünüz gibi altyapıyla ilgili sıkıntılar ortadadır. Biz 2 yıldır tam gün saçmalığı diye bir başlık altında öğretmen ve okul idarelerimizde ciddi bir kavga veriyoruz. Biz başından beri eğitim sekreterimizin özellikle yapmış olduğu rapor, hazırlamış olduğu raporu bakanlığa sunmamıza rağmen okullarımızdaki özellikle altyapı sıkıntılarının halledilmesi, beşeri unsurların, öğretmen eksiklikleridir, bölüm şeflikleridir, atölye şeflikleridir. Bütün bunlarla ilgili raporlarımızı sunmamıza rağmen dikkate alınmıyoruz. Olabildiğince kamuoyu oluşturarak vergi mükellefi yurttaşların da konuya taraf olmasını sağlamaya çalışıyoruz ve bu sürece bu şekilde devam edeceğiz.
Meral Vedat Ertüngü Lisesi özelinde başlayarak orta öğretimde şu anda kaç okulda bakım, onarım, tadilat çalışmaları devam ediyor? Buralarda kaç öğrenci eğitim görüyor ve konteyner sınıflarda eğitimin devam ettiği okul sayısı kaç? Bu istatistiki bilgilerden başlayalım isterseniz.
Evet, şimdi Meral Vedat Ertüngü Lisesi'nin özelinden başlayacak olursak, Şu anda aslında bir plansızlık ve programsızlığın tam da sergilendiği bir yerdeyiz. Buradaki ihtiyacın yıllar öncesinden buraya geleceği, ihtiyacın olduğu aslında belliydi. Geçtiğimiz yıl bu ihtiyaç prefabrik denen, konteyner denen bu sınıflarla karşılanmaya çalışıldı burada ama ancak ihtiyaç artarak devam ediyor. Şu anda baktığımızda da aylar öncesinden başlaması gereken bir inşaat temeli okulların açılmasına çok az bir süre kalarak yenile başlamıştır. Buradaki inşaatın yıl içerisinde bitmeyeceği ve tehlike arz edeceği de açıktır. Okullarımızda bu durum yalnızca Meral Vedat Ertüngü Lisesi özelinde değil, birçok okulumuzda da şu anda okullarımız şantiye alanı halindedir. 14 okulumuzda şu anda inşaat işlemleri, gerek güçlendirme gerek ek derslik gibi işlemler başlatıldı. Ancak henüz daha bitmiş değiller ve yıl başladığı zaman, eğitim öğretim yılı başladığı zaman da bitecek gibi değildir. Bunun yanında ihalesi başlatılıp 5 okulumuzun da şu anda ihalesi yapıldı. Ancak inşaat süreci hala daha başlatılmış değildir. Yıl içerisinde bu inşaat süreçleri de başlatıldığı zaman 19 okulumuzda, yani 49 okulumuzun 19'unda şantiye alanı görüntüsü ve öğrencilerimiz tehlike arz eden ortamlarda eğitim öğretim görecek anlamına gelmektedir. Bunun tek sorumlusu da plansız ve programsız, tamamen el yordamıyla bu işlerin götürülmesidir. İhtiyaçlar aslında bellidir. Belirlenmeyen aslında bu 19 okulumuzun dışında 18 okulumuz 2023 yılında İnşaat Mühendisleri Odası'nın yayınladığı rapora göre 18 okulumuzun 43'ünde, 43 binasında güçlendirme ihtiyacı vardı. Bunların yalnızca 6 tanesi başlatılmıştır ve bu yapılan 6 güçlendirme de şu anda sonuçlandırılmamıştır. Namık Kemal Lisesi hala daha güçlendirilmeye devam etmektedir ve bu yıl tamamlanmayacaktır. Cumhuriyet Lisesi aynı şekilde. Erenköy Lisesi'nde yıkım işlemleri yapıldı. Yeni bir derslik ve idari bina orada yapılıyor. Ancak ne yeni derslikler ne de idari bina bu eğitim öğretim yılının başında, hatta bu eğitim öğretim yılının içerisinde bitecek gibi görünmüyor. Bunun dışında tetkikleri, ileri tetkikleri yapılmamış 48 binadan bahsettik. Çünkü İleri tetkikleri dahi hala daha yapılmamış binalarımız vardır. Bunların durumuyla ilgili, ne düzeyde olduğuna ilgili bir bilgi henüz kamuoyuyla paylaşılmamıştır. Esas risk taşıyan binalarımız da aslında bu binalar arasından da çıkabilir. Şu anda güvenle çocuklarımızı yolladığımız okullarda bir deprem olması durumunda ciddi sıkıntılarla karşı karşıya gelmemiz olası olarak gözüküyor.
Etrafımızda da prefabrik derslikler var. Hem prefabrik derslerde eğitim sürerken hem de bir yandan inşaat çalışmaları, güçlendirme çalışmaları devam ediyor. Bu konuda öğrencilerin fiziki olarak güvenliği anlamında bu görev öğretmenlere, okul yönetimine mi düşüyor? Milli Eğitim'in bu konuyla ilgili olarak almış olduğu önlemler olacak mı? Bu süreç en azından velilerin kendi çocuklarının güvenliği açısından endişeye sevk edebilecek bir süreç. Bununla ilgili neler var?
Şimdi geçmişteki örneklerini yaşadık. Geçtiğimiz yıl Kurtuluş Lisesi ki şu anda da inşaat halindedir orası. İnşaat halinde olan okullarda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından aslında bir önlem tam anlamıyla alınmış değildir. Zaten önlemin ilk etapta alınacağı yer zamanlamasıyla ilgilidir. Yani binanın tehlike arz ettiği dönemlerde bunun okul dönemlerine rast getirilmemesi aslında ilk alacağınız önlemdir. Ama geçtiğimiz yılda, bu yılda zamanlama sanki de isteyerek okulun başlayacağı döneme rast getirilerek bu tehlike arz eden ortamlar oluşturuluyor. Bununla ilgili önlem okullardaki öğretmenlerimiz ellerinden geldiğince okul idarelerimizle birlikte almaya çalışıyor. Ama iç içe olan durumlarda bu önlemleri almak çok da mümkün değildir aslında. Prefabrik sınıflara, konteyner sınıflara da değinmek gerekirse aslında konteyner sınıflar bakanlığın yeni bir bina şekliymiş, yeni bir yöntemmiş gibi geçici bir çözümden aslında kalıcı bir çözüme dönüştüğünü görüyoruz biz son 2 yılda. Çünkü yeni yapılan bir okuldaki Meral Vedat Ertüngü Lisesi yeni yapılan bir okulumuzdur. Şu anda burada 7 tane konteyner sınıfı var geçen yıl konmuş olan. Lefke Gazi Lisesi'ne geldiğimiz zaman da ise Lefke Gazi Lisesi bildiğiniz gibi binası riskli olan binalardan biriydi. Onunla ilgili güçlendirme çalışması veya herhangi bir işlem yapılmazken, herhangi çivi bile çakılmazken bahçesi konteynerlerle dolduruldu ve Lefke Gazi Lisesi öğrencilerinin tümü bahçesi de olmayan, bahçesi konteynerlerle doldurulmuş bir okulda eğitim aldı geçtiğimiz yıl. Bu yılda bu eğitim yine aynı koşullar altında Lefke Gazi Lisesi'nde devam edecek. Üzücü olan da şudur, sanki orada bu bir çözümmüş gibi aktarılması da esas üzücü olan noktadır.
Nüfus sayımı en azından ihtiyacın tespiti anlamında sizin öncellediğiniz konulardan birisi. Bu yeni yapılan, 3 yıl önce yapılan okuldaki yetersizlik, bölgedeki ihtiyaca cevap vermeyen okul sayısındaki eksiklik dolayısıyla yeni yapılmış bir okulun bile konteyner sınıflarla genişletilerek eğitime hazır tutulmaya çalışıldığını görüyoruz. Ancak genel olarak bakım, onarım, güçlendirme ve tekrar ek binalar yapmak yerine bu sorunun ya da eğitimin bir temel sorun haline fiziki anlamda çıkması için sizin öneriniz ya da Milli Eğitim bir planlaması var mı? Bu sorun tamamen nasıl çözülür? Örnek veriyorum, yeni bir okul inşa süreci başlanarak bu sürecin üstesinden gelinebilir mi?
Şimdi konunun temelinde nüfus sayımıyla ilgili olarak defalarca dile getirilmiş bir mevzu olması nedeniyle söylüyorum. Nüfusunu bilmeyen bir ülke veya devlet bütün konularda, tüm konularda sağlıklı planlama yapamaz. Bu sadece eğitim temelinde değil. Elbette ki biz şu anda özelde eğitimi konuşuyoruz ve konuşacağız. Ancak nüfusunun sağlıklı veriler ile masaya yatırılmamış olması, dolayısıyla da geleceğe yönelik planlamalar yapmaya çalışırken günübirlik çözümler üretmenin ötesine gidebilecek çözümler olamaz.
Ahmet Bey, son olarak konteyner sınıflarda çocuklarını gönderen ya da hala güçlendirme çalışmalarının bulunduğu okullarda eğitime devam edecek öğrencilerin velileri çocuklarının güvenliği ve sağlıkları açısından geçtiğimiz senede bu gündeme geldi. Endişe duyduklarını söylediler, defaatle dillendirdiler. Özellikle bazı konteyner sınıflarının olduğu okullarda yağmur yağdığı zaman fiziksel olarak yaşanan sıkıntılar da yine kamuoyu nezdinde çok tartışıldı. Siz buradan velilere neler söylemek istersiniz?
Biz buradan velilere kamusal eğitimle alakalı karar üretenlerin çocuklarıyla kendi çocuklarının asla karşılaşmayacağı bu ülkedeki bu sorunlara dair kesinlikle seyirci değil, konuya taraf olmalarını bir kez daha talep ederek. Vergi mükellefi yurttaşlar ödedikleri vergilerin karşılığını sorguladıkları ölçüde ülkeyi yönettiklerini zannedenlere yön verebilirler. Bu anlamda bir kez daha velilerimize yaşamlarının anlamı olan çocuklarının sağlıklı ve nitelikli, altını çizerek söylüyorum, sağlıklı ve nitelikli eğitim haklarıyla, anayasal haklarıyla ilgili taraf olmalarını, konulara karar verenleri sorgulamalarını, takip etmelerini, gerekli tepkiyi göstermelerini talep ederik bir kez daha.